Kokarcalar Kuzey Amerika, Kanada ve Meksika'da yaşarlar. Bu hayvanlar siyah renkli bir kürke sahiptir. Sırtında beyaz çizgileri ve kabarık bir kuyruğu vardır. Siyah ve beyaz renkler diğer hayvanlara beni rahatsız etme sinyali verir. Kokarcaların boyları ortalama 75 santim, ağırlıkları ise 4,5 kilogramdır. Ortalama bir kedi büyüklüğündedirler. Savunma sistemi olarak kullandıkları kokudan dolayı bu ismi almışlardır. Kokarcalar tehlike anında önce ayaklarını yere vurur. Sonra tıslama sesi çıkararak düşmanlarını uzaklaştırmaya çalışır. Düşman yine de uzaklaşmıyorsa çok kötü kokan bir sıvı püskürtür. Koku içeriğinde bulunan kükürt ile hayvanın gözlerini yakar ve o sırada kokarca hızla kaçar. Bu koku o kadar keskindir ki bir kilometre öteden bile algılanabilir. Ormanlık alanlarda, çayırlarda ve tarım arazilerinde bulunan ağaç oyuklarında, içi boş kütüklerde yaşamlarını sürdürürler. Kokarcaların güçlü ön ayakları ve uzun tırnakları vardır. Bu özellikleri sayesinde iyi bir kazıcıdırlar. Yavrularını kazarak yaptıkları toprak tünellerde büyütürler. Kokarcalar gündüzleri dinlenip geceleri yiyecek aramaya çıkarlar. Hem etçil hem otçul olan kokarcalar böcek, çekirge, meyve ve sebzelerle beslenir. Kokarcalar kış uykusuna yatmazlar. Havaların çok soğuk olduğu zamanlarda yuvalarında bir araya gelirler ve hareketsiz bir şekilde havaların ısınmasını beklerler. İşitme ve koku duyuları oldukça gelişmiştir. Fakat 3 metreden sonrayı görmeyen görme duyuları onları tehlikelere açık hale getirir.